Belgesellerde vahşi yaşamı, hayvanları, av ve avcı ilişkilerini izliyoruz. Fakat bazen vahşi yaşam beklenmedik ve şaşırtıcı gelişmelere de sahne oluyor. Bazen hiç ummadığımız hayvanlar birbiriyle karşılaşıyor, birbirlerine meydan okuyorlar. Bazen de hiç tahmin etmediğimiz hayvan bu akıl almaz mücadelelerin galibi oluyor. Bu videoda şok edici ve şaşırtıcı, birbirinden ilginç meydan okumaları izleyeceksiniz. O halde gelin hemen videomuza geçelim. bir numara Timsah ve Timsah. Timsah, araştırmalara göre şu anda yeryüzündeki en güçlü çeneye sahip hayvandır. Örneğin Avustralya yakınlarında yaşayan tuzlu su timsahının çenesi aslan ya da kaplandan yaklaşık üç kat daha güçlüdür. Bazen bu inanılmaz gücü birbirlerine karşı kullanıyorlar. Çok az görülse de vahşi doğada timsahlar arasında amansız mücadeleler yaşanıyor. Bu videoda ise iki timsahın büyük kapışması var. İlk başta bir timsahın rakibi kuyruğunu ısırıyor. Yapılan bu hamleden sonra diğer timsah da cevap verince kavga başlamış oluyor. Bu mücadelelerde her iki rakip de birbirinin arkasına saldırmayı tercih eder. Kazanan ise belli değildir. Ancak bazen timsahların bu dövüşlerde bacakları kopardığı biliniyor. iki numara Çita ve Leopar. Leopar ile çitayı ilk bakışta ayırt etmek zordur. Birbirlerine çok benzerler. Her iki kedi de çok hızlı, çevik, atik, etobur ve yırtıcı hayvanlardır. Fakat birbirlerinden ayrıldıkları pek çok nokta vardır. Leoparlar genelde tek başına hareket eder veya tek başına ya da çok küçük bir grupla birlikte avlanırlar. Çitalar ise genelde grup halinde hareket edip avlanırlar. Hem çita hem de leoparlar iki yaşına kadar anneleriyle birlikte yaşarlar ve sonrasında kendi başlarına avlanmaya başlarlar. Çitalar aşırı hızlı olmalarıyla bilinirken leoparlar iz sürme ve sessizce pusu kurma yetenekleriyle bilinir. Bu iki hayvanın kapışması da eminiz ki sizi etkileyecek. İki hızlı hayvanın kapışması tahmin edebileceğiniz gibi hırçın ve sert geçiyor. İkisi de asla pes etmeyen ve ölümüne kadar mücadele eden hayvanlar. Söz konusu av olduğu için bu iki hayvan da kavgayı bırakmıyor. Sonunda ise leoparın çitaya göre az da olsa üstünlük sağladığını görüyoruz. üç numara Su aygırı ve su aygırı. Su aygırı heybetli görüntüsüyle dev gibi bir hayvandır. Su aygırı beş metre uzunluğa ve dört ton ağırlığa sahip olabilir. Bacakları kısa ve tombuldur. Kocaman bir varil gibi görünürler. Sevimli görünse de su aygırı pek uysal değildir. Su aygırı çenesi çok vahşidir. elli santim civarındaki köpek dişleri kavga sırasında kullanılır ve çok tehlikelidir. Su aygırının dişlerinden her biri de üç kilogram ağırlığındadır. Su aygırının çenesi yüz elli dereceye kadar açılabilir. Evet, yanlış duymadınız. Su aygırı ağzını tam yüz elli derece açabilir.
Kavgalar esnasında bu çeneyi ne kadar fazla kullandığını görebilirsiniz. Neyse ki böyle bir düşman ile karşı karşıya değiliz. Genellikle sert kavgalar olsa da ağır olan su aygırları mücadeleyi kazanıyor. İlk başta çok sert davranan bu hayvanlar kaybettikleri zaman hemen uysal bir hayvana dönüşebiliyorlar. dört numara Akrep ve Karadul. Dünyanın en zehirli örümceği olarak bilinen karadul örümceği ile sarı akrebi bir fanusun içine koydular. İki hayvan da zeki ve ikisi de bir o kadar tehlikeli. En zehirli akreple en zehirli örümceğin mücadelesini izleyenler şaşkınlığını gizleyemezken ikisinin pes etmeye niyeti olması dikkat çeken en önemli detaylardan biri. Doğada bu iki hayvan sık sık karşılaşıyor. Akrep kuyruğun uzun olması çok iyi kullanıyor. Sonuç olarak zavallı örümcek yem olmaktan kurtulamıyor. beş numara Anakonda ve timsah. Anakonda bildiğiniz gibi Güney Amerika'da dev boyutları ile korku salan en büyük hayvanlardan biri. Bu hayvanları her ne kadar sirkler sayesinde görsek de vahşi doğada çok fazla düşmanları var. Anakonda güçlü bir hayvan ve kuyruğuyla sardığı anda diğer canlının ölmesi demek. Bu mücadelede ise timsah suyun avantajını iyi kullanıyor ve mücadeleyi üstün bitiriyor. İki rakip de aslında denk olabiliyor. Bir anakonda sardığı takdirde kurtulmak imkansız. Sonuç olarak anakondanın timsahları bile yediği biliniyor. altı numara Bufalo ve dişi aslan. Aslanlar ormanın kralı olarak bilinir. O yüzden herkes aslanları kendisine yakın ister. Her ne kadar aslanla karşılarına çıkan her şeye saldırsalar da onları bile durduracak pek çok rakip var. Bufalo aslanları zorlayan en önemli hayvanlardan biri. Bir keçi veya ineğe asla benzemez. Bu hayvanlar da aslanlar kadar güçlü ve sert darbeler yapabiliyor. Bu videoda ise üç dört aslan tarafından sarılmasına rağmen kaybetmeyen bir bufalo var. Bu mücadelenin uzun olması demek bufalonun elinde sonunda kaybedeceği anlamına gelmektedir. Ancak diğer bufalolar da mevzu karşısında sürpriz bir şekilde aslanlar uzaklaşıyor.
yedi numara Geyik ve Geyik. Erkek geyiklerin liderlik kavgası her zaman dikkat çeker. Çünkü boynuzlar çok uzundur. Bu düelloların nedeni ise en güçlü, en sağlıklı ve en dayanıklı erkeğin belirlenmesi. Çünkü dişiler tıpkı yaban hayattaki gibi yavrularının babasının güçlü ve sağlıklı olmasını istiyor. Bu kavgalarda bazen boynuzlar ciddi yaralar alabiliyor. sekiz numara Kartal ve Kartal. Çok az da olsa bu lider ruhlu hayvanlar karşılaşabiliyor. Kameraya yakalanan bu anlarda bir kartalın üstten gelip diğer kartala saldırdığı görülüyor. Ortaya çıkan görüntüler inanılmaz. Diğer hayvanlara göre uzun sürmese de ender görüldüğü için bu dövüşte kesinlikle efsane arasında olmayı hak ediyor. dokuz numara Zürafa ve Aslan. Ormanlar kralı aslanların boylarının neredeyse on katı büyüklükteki zürafa ile girdikleri mücadele nefesleri kesiyor. Zürafa avcı bir hayvan değil ama uzun boyu aslanlar için büyük bir tehlike. Bu videoda ise zürafa kendisine saldıran aslanı tepeledi. Aslanı ayaklarının altına alan zürafa aslanın üzerinden geçerek koşarak uzaklaştı.